Cümleten selamun aleyküm, herkese merhabalar. on gündür video paylaşamıyorduk. Ee, köye göçtünüz artık, daha rahat video geleceğini söylemiştiniz dediğinizi duyar gibiyiz. En azından birkaç misafirimiz diyordur. Bu videolarla alakalı bir açıklama yapalım. Yani çok fazla video çekiyoruz ama bu videoların hepsini paylaşamıyoruz. Diyoruz ki ya bu videoyu paylaşırsak olmaz. Bunda çok bir şey yok. Sıkılırlar, izlemek istemezler vesaire diye. Aslında tedirginliğimiz tam anlamıyla bu. Ee, sadece boş bir video çekmemeye çalışıyoruz. Elimizde bir şeylerin olması gerekiyor çekebilme adına. Ee, iyi miyiz? on gündür iyiyiz herhalde, değil mi? Bir problem yok köy hayatında.
İyiyiz. Bir sıkıntımız yok.
Özellikle kadınlar, bayanlar çok soruyor. Ee, bu köye göçtün, sıkıldın mı? Ay, diye ev işleri değişti mi, değişmedi mi vesaire diye. Senin için değişti mi?
Ev yaşantısında pek bir değişiklik yok. Kadınların yine pişirip taşırma, <laughs> temizleme olayları devam ediyor.
Metrekarenin düşmesi sana bir artı sağladı mı?
Temizlik açısından rahat.
Ya önceden üç odayı temizliyordun.
Aynen, şu an tek oda.
Ya hatta beş altı dakikada bitiyor herhalde temizlik. Hatta on dakika, on beş dakika sürüyor yani.
Ya yüz yetmiş metrekare evi bir saatte süpürüyorsun.
Yani yüz yetmiş metrekare bir saatte anca süpürülüyor tabii oralara buraya.
Aynen.
Şimdi yani demek ki eşya ve büyüklük insana mutluluk getirmiyormuş.
Burayı beş on dakikada hallediyorsun yani.
Aksine sorumluluk ve çok fazla iş getiriyor.
Getirmiyor, evet.
Bizde ev azaldı, eşyalar azaldığınca bizim mutluluk biraz daha arttı, en azından iş konusunda öyle.
Evet.
on gündür ne yapıyorsunuz? Ben dışarıda duvardayım halen. Duvarı bitirmeye çalışıyorum. Babam sağ olsun yardımcı oluyor gene aynı şekilde. Eşim şu an evin içerisini birazcık düzene sokmaya çalışıyor. Bir de burada da gördüğünüz gibi ürünler var. Evet, satış başladı. Ticarete başlayacağız gibi düşünülebilir aslında. E, bu yıl neler yapmaya çalıştığımızı göstermeye çalıştık. Tek problemimiz şu an uçuşan sinekler.
Sinekler.
Ön ve arka kapımızın henüz sinekliği gelmedi. Yapıldı, Konya'da hazır ama büyük bir araca koyulup getirilmesi gerekiyor. Onlar gelince bir sineklere karşı bir çözüm olacaktır diye düşünüyoruz. Buradaki ürünleri bir tanıtalım.
Tanıtalım.
Ben tam bilmiyorum, sen tanıt. Mesela burada senin kurduğun bir şey var. Alıç turşusu var.
Alış turşusu.
Alıç turşusu denedik. Henüz her şeyi deniyoruz biz burada.
İlk.
Aynen, ilk kez denedik. Annemin bu bahçeden topladığımız domateslerle yaptığı domates.
Kahvaltılık sos.
Bak, kahvaltılık acı sos.
Evet.
Biraz da acı, evet. Burada senin yaptığın
Alıç sirkesi.
bu alıç sirkesi bayağı var herhalde. Bundan bayağı bir yaptın.
Evet, birkaç kavanoz var.
Aynen, alıç sirkesi deniyoruz. Bu hatta her evde öyle bir şey diyorum.
Bulunması gereken.
Aynen. Probiyotik olarak, değil mi?
Aynen, probiyotik, doğal probiyotik.
Doğal probiyotik.
Bağırsaklar için çok faydalı.
E, hastalananlar ve hastalanmayanlar bile aslında her, belli dönemlerde kullanması gerekiyor herhalde.
Ya sirkeyi aslında hiç eksik etmemek gerekiyor salatalardan özellikle.
Bağırsaklarındaki şey için. Aynen.
Suyla tüketip hani mide rahatsızlıklarına iyi gelsin diye suyla birlikte tüketenler de var.
Doğru. Kullanmak lazım aslında. Bu annemin kurduğu ya da yaptığı marmelat.
Alıç marmelatı.
Alıç marmelatı ama heh, bu şekerli.
Bu şekerli.
Bu da Bunu anlat.
Bu da Gökhan'la benim yaptığımız alıç marmelatı. Bunun içerisinde şeker yok. Ee, elmanın kaynatılıp konsantre edilmiş haliyle elmanın şekerini kullanarak yaptık bunu.
Yani doğal şeker kullanın.
Doğal şeker, aynen meyve şekeriyle yapılıyor.
Biraz daha tadı bunun mayhoş.
Mayhoş tabii ki de bir reçel, marmelat e, tatlılığı yok.
Aynen. Aynen. Annem kahvaltıda iyi gidiyor şekerli olduğu için. Marmelat da ama bu şekilde de denenebilir.
Bu bu şekilde marmelat olarak da kullanabilirsin. Bunu sulandırıp meyve suyu olarak da kullanabilirsin.
Aa, doğru. Meyve suyu olarak da kullanılabilir.
Aynen.
Biz bahçeden biliyorsunuz Allah nasip etti bayağı mahsul aldık. Çok fazla domates ekmiş olmamamıza rağmen bu kırmızı olarak toplanan çeri domatesler artık yiyecek ve dağıtacağımız kimse kalmadığı için annem bunları turşu kurdu.
Evet.
Ee, bu işin yalan olmaz. Yani bu işin yalanı hüsrandır. Yalan söylemeyeceğim o yüzden. Hayatım boyunca yediğim en lezzetli domates turşusu. Hem bir tatlılık hem de bir ekşilik veriyor. O yüzden çok hoşumuza gitti. Bir de size bir şey getireyim. Ee, o da bizim şu an Yasemin'le yapmaya çalıştığımız. Şey, şu an ben onları tabii ki fotoğraflarını vesaireyi de koyacağım. Bunu tabii ki videolara koyarız, yani ekleriz. Biz bütün bahçedeki mahsulü topladık.
Evet.
Yani yeşil olarak topladık. Bu şekilde çeri domatesleri var. Bu böyle büyük poşetlerden ortalama olarak bir dört beş poşet bu kadar çıktı.
Var, evet.
Zaten kırmızı iken bizim yemek için topladığımızda bunun bir on on beş katı vardı herhalde. Ee, bu yeşil çeri domateslerini bu şekilde bunları turşu kuracağız.
Evet.
Ee, çünkü gerçekten turşu olarak lezzetli. Bunu niye söylüyoruz? Yani hadi şuradan işte bir kavanoz alana on kavanoz bedava vesaire, bununla ilgili telkinler vermeye başladık ama derdimiz hemen size bir şeyler satmak ya da vesaire yapmak değil. Sadece buraya gelmemizin amacına hizmet etmeye çalışıyoruz, değil mi?
Evet.
Yani şu an yapmaya çalıştığımız şey o.
on günde olanlar bunlar.
on günde bu kadar oldu. Bir on günde daha neler olur?
Evet.
<laughs> Allah kerim. Ee, genelde ablalarımın sorduğu sıkılıyor musunuzla alakalı şey var. Sen sıkıldın mı on günde?
Ya şimdi sıkılmaya fırsatımız olmuyor ki.
Aslında o da var. Yani bu, bu fırsatla insan kendisi yaratır, değil mi?
Yani
Yani.
evet. Çalışmak istiyorsan iş çok köyde. O yüzden aslında sıkılıp sıkılmamak da kendi elinizde. Şuraya koltuğa yatar hiçbir şey yapmazsanız tabii ki de sıkılırsınız. Yani vaktinizi kaliteli değerlendirmek sizin elinizde.
Şehir hayatında da bu bizim elimizdeydi. Burada da bizim elimizde.
Aynen.
Sadece artısı ne desek tertemiz bir hava.
Tertemiz bir hava, kuş cıvıltıları, egzoz dumanı yok, gereksiz araba sesi yok, gereksiz bina yok, betonarme yok.
Sıfır ses, hatta hiç araba. İki gündür araba sesi duyduk mu? Biz duymadık.
Yok. Buralara uğramadım.
<laughs> Buraya hiç araba uğramıyor dediğim gibi.
<laughs>
Bir de şeyin farkına varmalarını rica ediyorum dostlarım. Köy, köye göçle kırsala göç arasında biraz fark olduğunu düşünüyorum.
Var muhakkak. Ulaşılabilirlik açısından, insanlara ulaşılabilirlik, e, ihtiyaç duyduğun şeylere ulaşabilirlik açısından tabii ki de çok büyük bir fark var.
Evet. Market. Yani bir köy pazarımız yok, bir marketimiz yok, bakkalımız yok, kıraathane, kahvehane. Burada hiçbir şey yok.
E, neredeyse insan da yok zaten. Doğal olarak biz kalabalık bir yerden böyle bir yere geldiğimiz için bir psikolojik adaptasyon süreci yaşıyoruz şu anda. Bu adaptasyonu halletmeye çalışıyoruz en azından. Ben çok yoğun bir iş sezonundan buraya geliyorum. Yani insanlarla be- beraber tura gidiyorum. Onlarla beraber aynı otelde yiyip içip geziyoruz. Doğal olarak sürekli sosyal bir çevrenin içerisindeyken şu anda hiç kimsenin olmadığı, sadece çocuğumun ve eşimin olduğu bir alana geldik. Ve burada yaşamaya çalışıyoruz. Bizim öyle hadi ya bugün gidelim de şu köy pazarına gidip de iki insanla tanışalım, muhabbet edelim diyebileceğimiz hiç kimsemiz yok. O yüzden eşlerin, eşimizin de her konuya yetişmesi lazım. Yani arkadaş, eş, dost, kardeş her alanda sizi tatmin etmesi gerekiyor. Muhabbeti, sohbetiyle beraber. Kendimize bir e, yeni bir şey çıkarttık. Neydi adı?
Görev vermek.
Görev ver diye bir şey icat ettik. <laughs> Ya ama ne icat? Muhakkak yapanlar da vardır belki ama eşimin bir defteri olacak, benim bir defterim olacak. Her gün akşam yatmadan önce eşim benim defterime bir görev yazacak. Ben de onun defterine bir görev yazacağım. Oyunun iki üç kuralı var. Birinci kural şu: kimse kimin yazdığı, yani ne görev yazdığını o gün akşam bilemeyecek. Sabah Bismillah deyip yatağından kalktığında defterini açacak, görevi okuyacak. Görev şu. Yani eşim bana yazmış, örnek veriyorum. Bugün evin bütün temizliği sana ait. Yapacak bir şey yok. Evin bütün temizliği bana ait. Ben eşime görev yazmışım mesela. Bugün Necip Fazıl Kısakürek'in hayatı okunacak. Bir tane şiiri e, okunacak. Akşam o şiir e, eşine e, kendi lisanıyla, kendi diliyle okunacak vesaire dedim. Ya da ne bileyim İbn Sina'nın hayatını araştır dedim. Eşim bunu araştıracak. Ben ya, eşim bana yazmış Yuşa'yla yarım saat boyunca İngilizce çalışılacak. Tamam, Yuşa'yla beraber yarım saat ben İngilizce çalışacağım. Ben eşime yazmışım işte. Bugün e, bahçede bir saat spor yapılacak. Eşim çıkacak, bahçede bir saat spor yapılacak. Ama oyun ikinci bir kuralı var.
Evet.
E, neydi o?
<laughs> Evet.
Makul. Yani gidip de saçma sapan, ne bileyim, e, kimsenin çok zor yapacağı ya da yaparken sıkılacağı, canı sıkılacağı afaki şeyler olmayacak.
Yazılanlar makul olacak. Afaki olmayacak.
Gayet ölçülü ve makul olarak birbirimize görev vermeyi düşündük. E, bu görev sadece eşimle benim aramda değil, aynı zamanda çocuğumuzu da bu işin içine koyarak görev vereceğiz. Aslında bunu biraz daha canlandırıp iki göreve de çıkartabiliriz. Ama iki görev şöyle olabilir. Sen bana bir görev veriyorsun, ben sana bir görev veriyorum. Her günde herkes kendine bir görev yazmalı bence.
Olabilir. Çünkü insan arzu ettiği şeyi de yapmak ister.
Tabii şimdi sen çok arzu ettiğin bir şeyi ben görev olarak yazmadığım müddetçe onu elde edemeyeceksin. Doğal olarak sen, herkes aslında bir kez kendine bir görev yazacak. Aynı zamanda eşi de ona bir görev yükleyecek. Bu, bu sayede günde iki görev. Oyunun bir e, kuralı da gece yatmadan önce muhakkak o görev bitmiş olacak.
Bitmiş olacak, tamamlanmış olacak.
Ya bugün çok yorgunum, tarlada çok çalıştım. Yarın iki görevi de aynı anda yaparım. Yok. Bunun da bir ceza sistemi muhakkak olacak. O cezaya da katlanacağız yani. Ceza ne olur? Ee, bahçede bir görev verilebilir. Evin içerisinde bir görev verilebilir, değil mi? Bir, bir roman ya da bir kitap bir günde bitirilecek diye görev yazılabilir. Aa, böyle bir şey yani. Ee, ne denir ona? Gaddar davranarak böyle görevler de verilebilir. Burada maksat şu: sadece rızık konusunda vesaire kendi kendine yetebilmeden ziyade sosyal anlamda da eşlerin birbirine yetebilmesi gerekiyor. Yoksa gerçekten ciddi psikolojik problemler yaşayabilirler diye düşünüyorum.
Ya olur. Hem de şey yani bu hayatı kendin için eziyetten ziyade yaşanabilir kılman lazım.
Tabii mesela sen artık çiğ köfte söyleyemiyorsun kocanın için.
Evet. Bunun için kendini sosyal anlamda da duygusal anlamda da tatmin edebiliyor olman lazım.
Kesinlikle. Ve bazı zevklerimizi de ertelememiz gerekiyor, değil mi?
Onun için de bir şeyler yapman lazım. Tabii.
Eşin tatlı istiyorsan eşini yaptırman gerekiyor. Yani öyle hadi gidelim de bir kafeye tatlı yiyelim, yok. Canın çiğ köfte çektiğinde dört yüz kırk dört bilmem kaç bilmem kaç tak ara on dakika içinde çiğ köfte yok. Onun için o malzemelerin evinde olması lazım. Onu yapacak bir kuvvet, kol gücü lazım. Onu yoğurman lazım vesaire lazım. Ama bu kadar olumsuzluk gibi görünen şeyin altında çok tatlı bir gerçek yatıyor. Kendi uğraşıp yaptığın çiğ köfte daha lezzetli olur.
Öyle tabii ki.
Senin yaptığın tatlı pastanede yapılan tatlılardan bin katı daha iyi oluyor. Yani aslında kötü bir şey de değil. Sadece ona ulaşabileceğimiz o zaman farkı ona ne kadar çok zor ulaştığımızı bize ispat ediyor. Doğal olarak onun da kıymetini, lezzetini de arttırıyor.
Lezzeti artıyor.
Bu turşuyu annem kurduğu için bu kadar lezzetli. Ee, çok kötü de kurmuş olabilirdi belki. Gene lezzetli. Neden? Sevdiğiniz insanların bir şeyleri yapıp size vermesi onun lezzet oranını bir oranda arttırıyor.
Evet.
Kendi eşinin elinden sirke suyu içmeyle marketten gidip sirke almanın arasında fark olmadığını düşünen insan yanlış yoldadır diye düşünüyorum ben.
Her şeyden önce kendi emeğin.
Aynen öyle. Biz şu anki şeyi çok kısa bir şekilde özetleyelim. Hiç sıkmayalım izleyicilerimizi de. Basit bir şekilde size bundan sonraki hayatımızı anlatalım. Şu an biz evin bahçe için yapılacak malzemelerin tedariği sürecindeyiz.
Evet.
Ne yapacağız? İlk kümes, kulübe.
Kümes, kulübe.
Kulübeyi ne için yapacaktık?
Kulübeyi atölye olarak yapacağız. Kendi marangozluk işlerimizi, el işlerimizi yapmak için.
Marangozhane vesaire yapmak için. Bir ikinci yapma sebebimiz de herkes bir otuz kırk metrekarelik bir kulübe yapmak istiyor kendi bahçesinde ve bunu kendileri yapmak istiyorlar. Madem öyle sıfırdan biz bir model yapalım. Belki herkesin hoşuna gider. Onun da daha ayrıntılı anlatacağız. Bu ağacı bak buradan bu kadar kestim, şuradan şu kadar kestim diye. O kulübeyi baştan aşağı yapacağız. Ee, en azından bir örnek teşkil etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Evet.
Kümesler başlıyoruz. Kümes, ah, ahır var.
Ahırımız var.
Ahıra biz şey yapmıyoruz yani biz girmiyoruz ona.
Bilmiyoruz onu. <laughs>
Babama da söyledik yani o çok zor kaynak işi, ağır kütle, tonajlı işler. Onu bir ustaya vereceğiz. Malzemesinin tedariği var. Daha sonra iskan başvurumuz gerçekleşecek ve belediyeden ruhsatımızı almaya çalışacağız. Sağ olsun Kadınlar Belediye Başkan Yardımcısıyla da başkanıyla da görüştük. Hatta Başkan Bey sağ olsun e, biz randevu istemiştik. Telefonu açtı bize. Bizimle görüştü. Biz iskanı ayrı alacaktık. Ev bitti, evin iskanını alalım. Kısmi iskan. Ahırı sonra alalım diye düşünüyorduk ama öyle olmuyormuş.
Komple bir bütün projeymiş bu. O yüzden bütün yapma, projede olan şeyler yapılmak zorundaymış. O yüzden bizim yüz elli koyunluk ahır, ev vesaire hepsi yapılacak. Yapıldıktan sonra iskana başvuracağız. İnşaat kaldığı yerden devam ediyor.
Evet.
Bizim inşaat sözümüz vardı. İnşaat devam edecek. Duvarı bitirmeye çalışıyoruz. Duvar bittikten sonra hayvanlar gelmeye başlıyor.
İnşallah.
Çünkü biz hayvanları biraz böyle küçük yavruyken almayı düşünüyoruz. Bir köpeğin ya da köyden bir köpeğin gelip onu boğmasını vesairesini istemeyiz. O yüzden öncelikle emniyet, emniyetten sonra da artık bahçenin peyzaj işleriyle köpek vesaire onlara da girmeye başlayacağız. Bir de kış sezonu geliyor. Kışın burada ne yapacağız bilmiyorum. Var mı fikir? Kar küremeye başlayacağız herhalde birazcık. Karla mücadelemizi izleyeceksiniz daha çok. Buraya çok güzel kar yağıyor, haberin olsun.
Severiz kar manzarasını.
Manzarası güzel ama <laughs> soğuğu nasıl olur artık bilmiyoruz. Evet, çadırda kaldık burada altı aya yakın karın içerisinde ama ailecek bunu deneyimlemedik. Bunu deneyimleyeceğiz. Televizyonla ilgili vesaire ilgili kendimize yetiyoruz. Ee, ilk taşınmayla beraber sizde dikkatinizi çeken ne oldu? Burası oldu. Ben erkeğe sorarsam böyle yani. bin beş yüz liraya yakın kira bedeli ilk ay cebimizde kaldı. Bunun duası çokça edilmeli. Kulun kula duası kabul olurmuş. Allah herkese başını sokabileceği ve kendisine ait olan bir sıcak yuva nasip etsin inşallah. Ben bunu samimi bir şekilde sizler adına diliyorum.
Amin.
Herkes adına diliyorum. Bu gerçekten sıkıntılı bir imtihan. Yani biz atlattık işte ve ben hayatım boyunca ilk kez evlendiğim günden bugüne kadar ilk kez kira ödemedik. E cebinizde direktman hazırda bir paranız varmış gibi düşünün. O parayı sizden alan yok. Bu güzel bir şey ve bunun için evin metrekaresi önemli mi senin için?
Değil. Başını sokabileceğin bir yuva olsun. İçinde huzur olsun.
elli metrekare olsun. Yok.
Çok bir problem değil. Sana ait olsun. Yani biri gelip kapını tıklatıp da senden bir şey istemesin ya da buradan çık demesin.
Kesinlikle. Özellikle hanımlar, ablalarım, bunu özellikle söylüyorum. Ev, metrekare, eşya, yemin ediyorum mutluluk getirmiyormuş.
Getirmiyor.
Şu Amerika'daki yeni trend neydi?
Tiny house.
Tiny house diye bir şey var. Yani her konuda Avrupa'ya özeniyoruz, bir yerlere özeniyoruz ama ben izliyorum. Biz T L C ve D M X'i bayağı izliyoruz. Reklamını da yapalım, yapmamakta bir sakınca yok. Kanallar olabildiğince faydalı şeyler de gösteriyorlar. Ee, insanlar yüzlerce metrekarelik evlerinden yirmi yirmi beş metrekarelik eve göçmek için yarış içerisindeler. Bir küçük karavan alayım, motor karavan alayım, çekme karavan alayım. İnsanlar artık eşya, temizlik vesaire bunlarla uğraşmak istemiyorlar. Biz misafir odamızı tamamıyla streçledik ve depoya kaldırdık. Buraya getirmedik. Yemek odası takımlar, senin çeyizler vesaireler hiçbiri gelmedi bile.
Aslına bakarsan kullanmadığın şeyler senin zamanından çalıyor.
Kesinlikle. Hem temizlemek açısından değil mi? Hem de yani gerek yok.
Oturmak için koltuk ihtiyacımız var. Oturuyoruz herhalde. Bu da olmayabilir. Minder bile olabilir. Ne bileyim, şark köşesi gibi de döşeyebilirsiniz. Gerçekten şu eşya dediğimiz şey ve evin bu metrekaresi, evin şekli hiç ama hiç önemli değil.
Önemli değil.
Biz bunu buraya taşınınca anladık. Boşu boşuna fuzuli para harcamanıza bile gerek yok. Her şey şöyle olsun, güzel olsun. Hiç lüzumu yok. Evet, biz işte üçgen olsun, ahşap olsun vesaire bir hayalle geldik. Hayallerinizi muhakkak gerçekleştirmenizi isteriz. Hayalinizi gerçekleştirdiğiniz evde kalmanızı isteriz. Bize çok eleştiri aldık yani ne gerek var üçgen eve, yap işte Osmanlı kültüründen şöyle bir ev, ne bileyim Rum mimarileri var, taş mimarisi var, kerpiçten var vesaire. Önemli olan arzu ettiğiniz evin içerisinde yaşamak. Biz bu tarz bir evi arzu etmişiz ki Allah bize böyle bir ev nasip etti. Sizin aklınızda farklı projeler vardır. O projelerde bir ev olması yeterlidir. Evin metrekaresinden ziyade hayallerinize hizmet edebilecek bir ev sizi daha çok mutlu edecektir. Biz şimdi buraya taşındık, bahçede çalışıyoruz, burada çalışıyoruz vesaire. Senin şahsi anlamda bir şikayetin var mı? Yani işte bu börtü böcek ay vesaire yaptığın öyle bir anın oldu mu yani?
O şekilde bir şey olmadı. Yani evimize uğur böceği de girdi, çekirge de girdi. <laughs> Sineklerle de yaşıyoruz.
Yani giriyor, ay işte her yerde sinek var, uğur böceği var.
Ne yapıyoruz? Bir peçeteyle alıp dışarıya özgür hayatlarına bırakıyoruz.
Özgür hayatlarına bak. Başka hiçbir şey yaptığımız yok.
Başka bir şey yapmıyoruz. Sinekler sadece uykudan uyandırma aşamasında biraz rahatsız ediyor. Onun çözümünü de zaten yolda.
O da çocuğumuz için zaten. Bir de sineklikle alakalı yani kapıya sineklik takıldığında biz bu kadar sineğin geleceğini de zaten düşünmüyoruz.
Uykusuna uyanıyor.
Sadece biz çok kapıyı aç kapat yapıyoruz şu anda. Doğal olarak içerisi sıcak olduğu için giriyorlar. Isınmaya gelelim. En önemli şey soruyorlar. Isınabiliyor musunuz bu evin içinde diye. Yani kışta geldi şu an birçok apartman e, şeye başlamış, haberin olsun. Merkezi anlamda kalorifer yakmaya başlamış. Biz evi boşalttığımızda da evi yakmaya başlamışlardı. Yavaştan yavaştan. Yani havanın durumuna göre yakıyorlar.
Ufak ufak havanın durumuna göre yakıyorlar.
Çünkü şu an burada gece üç dört derecelere kadar hava düşüyor. Dışarı dört dereceyken biz içeride elektrik ocağı bile yakmıyoruz neredeyse. Çok az.
Birkaç saat anca.
Belki birkaç saat elektrikli ocağını yakıyoruz. Ya onda sabah uyandığımız anda değil mi?
Sabah uyandığımızda serin oluyor.
Gündüzün güneşi çatıyı ısıtıyor. Çatıdaki sıcaklık gece evi ısıtıyor. Tam çatı soğudum diyince sabah oluyor. Doğal olarak sabah bir iki saatlik bir soğuk şey olabilir. Onda da battaniye ile yatıyoruz. Bunu özellikle söyleyelim.
Evet, yorganla yatmıyoruz şu an, battaniye.
Şimdi herhangi bir yorganla yatıyoruz da yorganın altında üşüyoruz zannetmeyin. Tek bir battaniye ile yattığımızda hafif bir üşüme geliyor sabahları. iki saatlik bir elektrik ocağı şu an bizi çok rahat götürüyor yani.
Ya normalde belki yakmayız ama küçük bir çocuğumuz olduğu için uykudan uyandığında terli oluyor.
Tabii çocuktan dolayı normalde onu da yakmayız yani. Öyle ay üşüdüm şunu yakmazsam duramayacağım dediğiniz bir şey yok.
Terli olduğu için o soğumasın diye tabii o şekilde şey yapıyoruz.
Soba borusunu getireyim mi ben? Çok merak ediliyordu. Onu da getireyim.
Bu şey yapılanı mı?
Aynen. Yani bu şeyle alakalı, yalıtımlı olan.
Yalıtımlı olan.
Sobayı da kuracağız bir ara. Biraz büyük, ben bunu getirebileceğim bilmiyorum ama.
Yardım edeyim mi?
Yok ya, getir. Haydi bismillah. Allahu Ekber. Evet.
Bunu da ustamız beklediğimizden güzel yaptı.
Şimdi ben bu tarafa geçeceğim. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama şimdi bu soba borusu sadece çatı kısmı için. Yani ağaca en yakın.
Ahşaba yakınlaşan kısım.
Şurada bir kapak var gördüğünüz şu kısım. Şu birinci borumuz. Bu borudan daha büyük bir boru olarak ikinci boru. Bunun arasına, iki borunun arasına yalıtım yapıldı. Bu şekilde vidalandı. Bu taraftan da bakabilirsiniz. Bu şekilde. Buradan yün görünüyor mu? Yalıtım görünmüyor değil mi hiç?
Yok, hayır.
Görünmüyor değil mi? Kapaklı kapatmışlar oralarını. Bunun için çok ağır. E, yalıtımlı tamamıyla. Doğal olarak borunun sıcaklığını ahşaba vermemesi açısından böyle bir yol izledik. Bu e, ortalama olarak ahşaba elli santimetreden fazla yaklaştığında borudaki sıcaklık ahşabı ısıtıyor ve ahşap ısındığında karbon salınımı yapma riski olduğundan dolayı tercih ediliyor. Eğer ahşap bir ev yapacaksanız baca kısmını bu şekilde yalıtımlı yaptırabilirsiniz. Çok böyle afaki maliyetli bir şey değil. Net parasını da öğrenirim muhakkak. Ee, soran dostlara yorumda yazarım. Ee, ama basit bir sistem yani. Arasına sadece yalıtım malzemesi koyuyorlar, o kadar. Ee, geri kalan borular normal boru. on üç inçlik, on üç santimetrelik normal boru kullanıyoruz. Haberiniz olsun. Sobanın kurulum aşamasını zaten çekeceğiz. Evet, durum bundan ibaret. Yani bu videonun asıl amacı neredeyiz? İyi miyiz?
Memnun muyuz?
Memnun muyuz? Bundan sonraki süreci nasıl ilerleteceğizle alakalı bir bilgilendirme videosu sadece. Var, video var ama işte dediğim gibi boş video olmaması açısından çekmiyoruz. Yoksa elimize alıp telefonu şöyle e, çekmek problem değil. Çekilir. Eşim gelir beni çalışırken çeker vesaire ama hep aynı şeyi görmeniz beni çok e, mutlu etmez. Çünkü sizi sıktığımızı düşünmek beni hiç rahat, çok rahatsız ediyor. Sizi sıktığımızı asla düşünmek istemiyorum. O pozisyona sokacak videoları da üretmek istemiyoruz. Biz daha çok inşaat, eşim böyle bir şeyler üretecektir muhakkak. Üretmeye de devam edecektir. En önemli şey arkanızda, kameranın arkasında siz görmüyorsunuz. Şu an mışıl mışıl uyuyor. Spamızın köy hayatı. Çünkü bunu çok merak ediyorlar. Yani çocuğumuz var iki tane. İşte birisi şu yaşta, biri bu yaşta. Adapte olabilir mi? Tek çocuğumuz var. Başka çocuk arkadaşı olmadığında problem olur mu vesaire diye. Bence bir çocuğun eğitiminde en önemli şey okuldan ziyade ailedir.
Evet.
Onun sosyal hayatını canlandıracak olanlar da ailelerdir.
Eğitim ailede başlar zaten.
Eğitim ailede başlıyor. Onu eğitebilecek en iyi öğretmen sizlersiniz. İşte kendi çocuğumuz için biziz. Ne kadar çok vakit ayırırsanız onun sosyal hayatı o kadar güzel olur.
Aslında çocuk eğitmekten çok ilk başta kendimizi eğitmemiz lazım.
En önemli şey belki de o. İnsanoğlu kendini eğitirse zaten çocuğunu eğitmiş olur.
Çünkü şu şekilde hani biz çocuğumuza yapma etme şunu yap bunu yap diyoruz ama çocuk dediğinizi değil yaptığınızı yapar. Kendinizi eğitir ve bundan tatmin olursanız Çocuğunuz da zaten size örnek alacaktır.
Hem de öyle. Aynen yani ben merdivene çıkıyorsam muhakkak merdivene çıkıyor. Ben müşteriyle telefonda konuşuyorsam muhakkak elini böyle yapıyor, konuşuyor. Yani ben ne yaparsam onu yapmaya çalışıyor. Bundan dolayı bir çocuğa örnek olma konusunda en önemli idol olarak alabileceği kişi anne ve babası.
İyi ki de öyleleri anne ve babalarıdır.
Bu güzel bir şey ama en azından kontrol edilebilir bir şey.
Bizim çok hoşumuza gidiyor Yuşa. <laughs>
Aynen bizim hoşumuza gidiyor. Şikayetçi değiliz en azından böyle bir durumda. <laughs> Yani hanımlar, özellikle ben beyefendilerden geliyor bu yorumlar, haberiniz olsun. Ee, sıkça karşılaşır olduk. Abilerim diyor ki biz hamam hazırız, bahçe de hazır ama eşimi ikna edemiyorum konusunda. Eğer ikna olamamış ablalarımız izliyorsa onlara şunu söyleyelim yani bu kötü bir şey değil. Bu hayat şehir hayatından daha kötü değil. İşte abi şundan korkuyorsanız onu bilemiyorum. Yani sıkılacağınızla alakalı endişeleriniz varsa bu gerçekten ciddi bir problem.
Evet.
Çok aşırı bir sosyal çevreden böyle bir hayata göç. Bunu atlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece e, bir denemeniz gerekiyor. Bir anda başlamayın. Bir bahçeli eve taşının öncelikle şehir merkezinde. Bahçeli evde birazcık bahçeyle uğraşırsınız. Baktığınız bahçeyle uğraşmak size gerçekten mutluluk veriyor. Bunun ileriki aşaması daha da çok köye ya da kırsal olan bir göç olabilir. Bu zor bir şey değil. Vardır her şehirde muhakkak bahçeli ev. Araştırın. E, pat diye böyle bir şeye kalkışmayın.
Ve aslında şundan da ürkmemeleri gerekiyor. Artık eskisi gibi köy yaşantıları yok.
Tabii tabii.
Yani siz ne kadar konforlu bir alan oluşturmak isterseniz onu oluşturabilirsiniz.
Aynen öyle.
Artık kimse çamaşırı elinde yıkamıyor.
Tabii canım.
Dereye gidip dövmüyor tokmaklarla.
Yani bizim burada da bulaşık makinemiz, burada da çamaşır makinemiz var. Sadece biz kendi kendimize yetmeye çalışıyoruz. İşte kendi ürünlerimiz organik. Ya ben şehirde de bunları üretiyorum. Tamam, ne güzel bir şey. İşte bu şehirde üretimini köy hayatıyla taçlandırabilirsin sadece. E sadece şehirde de kalıp bu hayatı çok güzel yaşayanlar var.
Yaşanılabilir şu şekilde oluyor.
Problem yok.
Doğayı seviyorum ama şehir hayatından da kopmak istemiyorum diyenler şehre çok yakın yerlerden de arazi bulup ev yapabilir.
Tabii tabii olabilir. Bu hafta sonları en azından gidip gelebilirler. Bir hobi bahçesi niteliğinde olabilir.
Aynen öyle.
Toprakla e, ilişkimizi kesmememiz gerekiyor. Sadece tek tavsiyemiz bu olur. Toprakla ilişkinizi lütfen kesmeyin. Toprağı koruyun. Toprak anadır demelerinin sebebi de zaten o. O anayı koruduğunuzda sizlere çok güzel evlatlar, çok güzel mahsuller ve güzel gelecekler nasip ediyor. Geleceğiniz hayır olsun. Güzel günler sizinle olsun inşallah. Var mı bizden söylemek istediğim bir şey ekstradan?
İnşallah.
Bundan sonra beni işlerimle göreceksiniz biliyorsunuz. <laughs>
Biz aslında biraz örnek olabiliriz ya bu çekinenler, korkanlar için. Hanımlarda özellikle. Buna örnek teşkil edebiliriz diye düşünüyorum.
Ben açık söyleyeyim mi? Ben çok yola gidiyorum. Doğal olarak oğlumu çok fazla göremiyordum.
Evet.
Benim oğlum sürekli özellikle pandemi döneminde evden hiç neredeyse dışarıya çıkamıyordu. Ayda haftada bir kez ancak parka inebiliyordu. Çünkü park çocuğu da değildi.
Şu an çocuğumu ben gözümün önünde izliyorum. Benim çocuğum şu anda arazinin bir köşesinden bir köşesine düşmeden koşabiliyor. Arazi tamamıyla engebeli taşlık olmasına rağmen beyin ve vücut artık ona refleks geliştirdi. Yani çukura doğru ayağını nasıl ilk geldiğinin videosu var. E o yaşla alakalı diyenler olacak.
Evet.
Asla değil. Düz zeminde yürümeyle engebeli arazide yürümek ya da koşmak çok farklı bir şeydir. Bu yetişkinlerin bile zor yapabileceği bir şey. Yani vücudun adapte olması gerekir buna psikolojik anlamda. Denge konusunu ayarlayabilmesi için. Şu an Yuşa arazide mü- müthiş şekilde koşuyor. Merak ediyor. Karpuz diyor, kavun diyor, alıyor, domatesi dalından gidiyor, kendi koparıyor. Bahçede oturuyor, çamuru kazıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve ben onda direkt kendimi gördüm. Çünkü biz böyle büyüdük. Ben Z kuşağından değilim yani. Sen Z kuşağından mısın bilmiyorum ama biz, yani biz Z kuşağında olmaya da pek meraklı değiliz.
Yok, Y kuşağı.
Ama ben topraktan çamur yapıp onu köfte yaparak büyüdüm. Benim çocukluğum bahçede geçti. Anamız bizim elimize bir kuru ekmekle bir salatalık verirdi. Biz o salatalığı bile yıkamadan şöyle elimizle temizleyip hatır hutur yerdik. Ne bileyim çocukluk arkadaşlarımızla bilye oynardık, bilmem ne yapardık. Bu arada internetten bilye siparişi veriyorum, haberin olsun. Size de videosunu paylaşırım. Ee, biliyor musun sen zehiri falan?
Zehir mi?
Evet.
Bilmiyorum.
Aa, ben sana ne bilye oyunları öğreteceğim. Önceden zehir vardı, kuyu var, bilmem ne var, böyle bilye oyunları var. Bilye oynamaya başlayacağız artık. Yani özümüze dönmemiz gereken şeyler aynı zamanda geçmişteki bazı şeyleri de hatırlamak olsa gerek. O yüzden güzel bilye oynanır burada, haberin olsun yani. Tam mekanıdır burası. Uçurtma yapabiliriz çocuğumuza, bir uçurtma <laughs> uçurabilirim. Öyle bir şey malzememiz de var.
Babam bize çok yapar.
Derdimiz şu. Geçmişten şikayetçi değiliz ki geçmişi unutmaya çalışalım. Bizim derdimiz zaten geçmiş. Geçmişte olanlar o kadar güzel şeyler yapmış ki o yapılanları sadece örnek alsak gelecekte çok az hata yapacağız. Öyle de olmasını temenni ediyoruz. Az hatayla güzel şeyler çıkabileceğine inanıyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Bilmeyi de dilemiyoruz. Sadece yaparak öğrenmeye çalışıyoruz. Tecrübeyle sabittir lafını çok seviyorum. Tecrübe edelim, tecrübeyle sabit olsun. Okuyarak vesaire yazarak değil. Hata olsun. Ya bunu yanlış yaptınız diyen o kadar çok kişi oldu ki hepsini çok seviyorum. İyi ki yanlış yapmışız. Çünkü yanlış yaparak doğruyu öğrenebiliyoruz. Biz yanlış yapıyoruz. Siz bizim yanlışımızı düzeltiyorsunuz. Biz de aa evet bu yanlışmış diyoruz. Siz bize tüpü dışarıya çıkartın demeseydiniz biz o tüp için o mutfakçı arkadaş o dolabı deldirirdik. Aklımıza gelmedi çünkü yani. Siz dediniz, yanlıştan döndük.
Biz gerçekten düşünmemiştik yani.
Biz tüpü dışarıya çıkartacağız. Yani e, o yüzden muhabbeti, yapılacak şeyleri sizlerle paylaştıkça anlam kazanıyor. Bizleri dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Siz vakit ayırıyorsunuz. Ayırdığınız vakit çok değerli.
Aslında bu bir alışveriş. Siz bizden alıyorsunuz, biz sizden alıyoruz.
Aynen. Biz sizden çok şey alıyoruz. Haberiniz olsun. Hakkınızı helal edin de biz size bir şeyler verebiliyor muyuz bilmiyoruz. İnşallah doğru ve güzel olan şeyi veriyoruzdur. Yanlışa kesinlikle teşvik etmek istemeyiz.
İnşallah.
Rabbim herkese hayırlı bir ömür, hayırlı bir yuva nasip etsin. En önemlisi bu. Geri kalan her şey olur diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.